Yemek ne kadar büyükse o kadar havalı olur. Ama ya şanssızsan ve çok fazla tatsız yiyecek olur? Bugün arkadaşlar hepsini deneyecek. Multi do Food'a hoş geldiniz. Şanslıyım ya, ne kadar çok kola ve mentos var. En az bende. Bende olan bana yeterli. Vay be, ya çok daha fazlası var sizde. Evet, özellikle Mary şanslı. Evet ama ilk ben olacağım. Kola ve mentosumla ilgileneceğim.
Hmm.
Sanırım deneyim için bir tanesi ihtiyacım var. Süper. Şimdi her şey tamam. Tek yapmam gereken kolayı ve mentosu birleştirmek. Önemli içmeye yetişmek.
What? Oh no!
Leziz. Çok güzeldi ama ıslak. Galiba yapışkan. Evet öyle. Biraz rahatsız edici ama hoşuma gitti. Şimdi sıra sizde. Bizde değil, bende. Tamam, bakalım bende ne var. Hem kola hem de daha fazla şekerim var. Bu yüzden daha eğlenceli olacak.
Oh no!
Yetişeceğim, yetişeceğim. Lütfen patlamasın, lütfen patlamasın. Patlama nerede peki? Her şey süperdi. Mary, sıra sende. Evet, seve seve. Ben de tam burada bir tüp hazırladım. Büyüklüğü tam kolam için. Geriye kalan tek şey içine şeker koymak. Havalı ya. Ne olacağını merak ediyorum. Öyleyse öğrenelim. Sanırım bir şeyler başlıyor. Her zaman hazırız. İyi ki şemsiyem var. Çıkar, bizi gerçekten kurtarır. Evet ya, çok güçlü yağmur yağıyor. Hayatta kaldık ama eğlenceliydi. Bak ne kadar havalı. Bu en lezzetli süt ve kurabiyeler. Onu yemek bile istemiyorum. Ama yine de yiyeceğim. Sütle kurabiye süper ikili. Haklısın. Hem lezzetli hem de doyurucu. Sadece bir kurabiye ve ben zaten doydum. Şimdi yemek sırası bende. Vay canına, senin şanslı olduğunu sanıyordum ama görünüşe göre ben daha şanslıyım. Süt bile daha fazla. Geriye kalan tek şey bu gezeliği birleştirmek. O kadar büyük ki girmiyor. Ama neyse, bir fikrim var. Bütün sütü doğrudan kurabiyenin üzerine dökebiliyorsam neden kurabiyeyi sütün içine koyuyorum?
No!
Hayır, hayır, burada sadece o değil. Hadi ama, ama ne kadar lezzetli olduğuna bak. Çok. Sonunda yiyebilirim.
Hmm, ne kadar güzel. Tamam ya, eğlenceliydi. Haha. Ben bu sakıza bayılıyorum. Ben de. Bu yüzden çok mutluyum. Ben de mutluyum. O çok büyük. Vay canına, gerçekten büyük. Ama nasıl yiyeceğimi çoktan buldum. Gösteriş yapmayacağım. Sadece tadını çıkaracağım. Her zamanki gibi leziz. Ve şimdi en büyük sakızdan balon zamanı. Bu mu büyük? Ne korkunç. Sakızım içindeyim. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Böyle daha iyi. Şu kirli mendilleri atmasan da iyi olurdu. Bu terbiyesizlik. Az konuş, sen kendi sakızına bak. Ben de zaten onu yapmaya planlıyorum. Şuna bakın ne kadar büyük. Uzun süre için yeter bana. Ne kadar güzel. Mucize resmen. Ve çok iştah açıcı. Evet, sakız harika. Tıpkı yapacağım balon gibi. Vay canına. Balonu gerçekten küçük değil. Ama neyse, ondan ne kadar çabuk ve kolay kurtulacağımı biliyorum. Aa! Sanırım işe yaradı. Iy, sen ne yaptın? Artık her yerim yapış yapış. Daha sık sık yıkan zaman. Nasıl insansın sen? Tamam Mary, şimdi sen. Nihayet. Benimki gibi büyük bir sakız için makas gerekiyor. Aksi takdirde böyle bir sakız yemek imkansız. Vay canına. Makas benim yardımcım. Şimdi Hubba Bubba'yı çiğneme zamanı. Dediğiniz gibi sakız inanılmaz derecede güzel. Ve şimdi de size yapacağım çünkü en büyük balonu şişirteceğim. Bakın o artık sizinkinden daha büyük. Aa, o çok büyük. Bizi yerinden ediyor.
No!
Bu iğrenç. Vay, da sıkışıp kaldı. Kurtarın bizi. Ops, bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Kit Kat. Evet, o da benim. Garip, benim lezzetli yemeğim nerede? Neden boş şurası? Bu hiç adil değil. Kate, belki de sen arkadaşınla paylaşırsın. Hayır, sorma bile. Lütfen. Böyle tatlı birisine hayır diyemem. Eşit olarak paylaşmayı kabul ediyorum.
Uh-huh.
Teşekkürler kızım.
Oh yeah.
KitKat harika resmen. Evet ya, muhteşem bir tat. Vay canına, daha fazla yiyebilirim. Harika. Ama benimle paylaşacaksın değil mi? Seninle mi? Ama kendim yemek istiyorum. Ama ben paylaşıyordum. Aç gözlü.
Oh.
Yani paylaşmak istemiyor musun? O zaman sana büyük çikolatayı göstereceğim. Hayır. İşte böyle sana. Al bakalım. Aç gözlülük yapmayı bileceksin. Şimdi senden bir dilim alabilirim.
Oh my gosh! Mmm, yummy. Oh.
Baksana, çikolata hala güzel. Kokulu peynir mi? Bu düşünülebilecek en kötü şey.
No!
Haklısın. Sanki biri çoraplarını bir yılda yıkamamış gibi kokuyor. Ben de şanssızım. Ama en cesur olarak ilk ben olacağım.
Okay.
Evet, bu peynirin tadı kokusu kadar iğrenç. Tadına bakmanızı bile tavsiye etmiyorum. Ama yine de yapmanız gerekecek. Ee, iğrenç, kendim hissediyorum. Böyle bir durumlar için her zaman sakızım var. Nane sakızı en çirkin kokuları bile kolayca giderebilir. Galiba daha taze ve daha iyi oldu. Süper. Jill, sıra sende. Ben mi? Ama tabii ki. Ne yapacağımı biliyorum. Merak ediyorum. İnanacaklar mı? Sen çok kötü bir oyuncusun. Sana şimdi de inandık. Sanırım fark edildim. Sanırım yine de bu peyniri yemem gerekecek. Umarım başarabilirim. Ee, izlemek bile canımı acıtıyor. Galiba o kadar da kötü değil. Gerçi hayır, korkunç. Tadı çok uzun sürüyor. Evet, iğrenç. İğrenç, haklısın. Su uyuyan güzelimizi uyandırmalı. Şu kadar su yeter. Uyandım zaten. Çirkin peynir yedim ve ıslandım.
What's the matter with you?
Kate, şimdi benim parçamı yiyorsun.
Come on!
Şimdi mi? Bu kadar çabuk mu? En azından kokusundan kurtulmalıyım. Çünkü bir daha buna dayanamayacağım. Bunu yapmak zorundayım. Böyle bir şeyi nasıl yiyebilirim? Eğer challenge olmasaydı bu pisliği uzun zaman önce çöpe atardım.
No!
Neden ellerinle? İğrenç bir şey. Bu iğrenç ama yapabilirim. Sana kim olduğumu göstereceğim.
Dikkatli ol. Hey, yine de bize geliyor. Bir daha buna dayanamayacağım. Ups, özür dilerim. Bu daha çok iğrenç. Kusacağım şimdi. Ben de. Yemekler ne zaman hazır olacak? Kaktüs mü? Ama bu hiç güzel değil. Ayrıca çok keskin. Zavallı parmağım. Ama neyse, o iğnelerden kurtulacağım. Sadece hepsini çıkarmalıyız. Çıkarmak dedin, bana atmak değil. Bir kirpi gibi oldum. Her şey hazır. Ne güzel iğnesiz kaktüs. Gerçi tadı daha iyi olmadı. Hala aynı derecede korkunç. Oy oy oy. Aa, bu ne? Sanırım artık benim için tatlı olmayacak. Ben yapabilirim. Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? Neden? Nasıl neden? Seni kurtardım. Oo, bu çok acı verici. Başlıyoruz. Biberler, hayır ya. Sadece bir tane mi? Onunla başa çıkabilirim. Korkunç bir sürü. O kadar kesinlikle yemeyeceğim. Başlıyorum. Çok acı. Of tamam, iyiyim. Ama erişte çok lezzetli. Andy, sıra sende. Sorun değil. Onları çabucak yiyeceğim. Çok yakıyor. Oh hayır. Sen erişte içindesin. Sana çok yakışıyor. Ama ben hepsini yedim. Hadi Jess. Tamam, deneyeceğim. Yanıyorum. Seni kurtaracağım. Böyle çok daha iyi. Andy, çok teşekkürler. Sorun değil. Sadece bir ekler var. Çok az. Ama ben şanslıyım. Kesinlikle doyacağım. Vay canına. Onlar bir sürü. Bu hayalim. Vay canına. Zak'ta benden daha fazlası var. Suzy, işte bu bir daha. Evet Monica, başla. Seve seve. Eklere bayılırım. Onlar çok tatlı ve güzel. Nefis.
Mm.
Bu tam gereken. Vay canına. Biraz daha krema kaldı.
Awesome! What?
Vay be Monica.
Müthiş. Tamam. Zak, benimle paylaşır mısın? Hayır, hepsi benim. İlk önce tüm kremanı ve süsleri yalamalıyım. Ve sonra dolguya geçerim. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Hadi deneyelim. Ya da önce dolguyu içebilirsiniz ve sonra kremalı yiyebilirsiniz. Her durumda çok lezzetli. Vay be, ne güzel. Parmaklarımı yiyeceğim şimdi. Vay be, ne güzel. Hepsini bir anda yemek istiyorum.
Cool!
Harika. Hepsini bir anda yemek istiyorum. Artık ekleri yeme zamanı. Ne? Eklerim nerede? Monica, bu hiç adil değil. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir dahaki sefere dikkatli olacaksın. Senden intikam alacağım. Şimdi sıra sende. Zevkle.
Mm.
Hadi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Bu ne?
What?
Nefis.
What?
Suzy, dikkatli ol. Üzgünüm ama artık duramıyorum. Ne zaman bitecek? Nefis. Keşke bu kadar az olmasaydı ama. Az mı? Bu bizim için yeterliydi. Şimdi seni de kirleteceğiz. İşte böyle. Az neymiş bilecek. Benim. Şimdi büyü yapacağım. Tam gereken. Ne? Neden sadece bir tane var bende? Fena değil. Süper. Tam isabet. Kim başlayacak? O kadar küçük ki çabucak yiyeceğim. Hmm, ama ne kadar lezzetli. Bu kadar mı? Daha fazlasını istiyorum. Şimdi Jess. Uzun zamandır bir yüzük hayal ettim. Ama burada on tane var. Vay canına. Ay parmağım. Tess, dikkat et.
Oh.
Yoksa parmağını ısırırsın. Şimdi sen. Nefis. Onları sürekli yiyebilirim. Böyle paylaş bizimle. Hayır. Nasıl yapabildiğime bakın iyisi. Donatlara hokkabazlık yapıyorum. Kes şunu. Dikkatli ol. Pardon.
Sadece bir tane. Ne şanssızlık. Fena değil.
Okay.
Vay canına, çok fazla. Vay be, kuleye bakın ya. Kızlar, ben başlıyorum. Vay canına. Çok komik atlıyor. Bir fikrim var. Suzy, ellerini daire yap. Daha iyi bir fikrim var. Süper. Şimdi efsanevi bir atış yaptım. Vay canına. Deneme zamanı ve çok güzel. Suzy, sıra sende. Seve seve. Böyle çok daha kolay. Çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Vay be, harika.
What? Mm.
Yummy. Vay canına Suzy, çok hızlısın.
Cool.
Bakın, üçüncü gözüm çıktı. Şaka ya, ne kadar leziz. Lucy, şimdi sen. Jelibon gözlere bayılırım. Çok lezzetli ve çok yumuşaklar. Ayrıca içinde ekşi şurup da var. Evet. Ne hız ama. Bayağı hızlı. Ben doydum. Sonuncusu kaldı. Ne?
What?
Nereden? Korkunç. Ne yapacağım ben?
Oh my God.
Ne kadar çok göz var.
What?
Balon mu? Peki onunla ne yapacağım? Vay canına, lollipop.
Mm-hmm. Wow.
Ay.
Yeah.
Dişlerim. Onu ısırma sakın. Vay be, ver şunu bana. İnanılmaz çok farklı tatlar var. Hepsini denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli. Benim sıram. Vay canına. Ne şanslı ama. Evet, bu bana uzun süre için yeterli olacak. Bir fikrim var. O ne yapıyor? Bilmiyorum. Yeni saçımı nasıl buldunuz? Videoyu sevdin mi? O zaman çabuk multi do food kanalımıza geç. Çünkü sadece burada en sevdiğin karakterlerle yeni ve ilginç meydan okumalar seni bekliyor.